Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stabilo'nun tüm ürünlerini inceleyeceğiz. Ee, yani bende olan tüm ürünleri, birkaç tane ürünü bende yok maalesef ama bende olan tüm ürünlerini bugün inceleyeceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. İlk ürünümüz Stabilo'nun en en e, popüler olan bu Stabilo Boss e, seti. Bende yirmi üçlü seti var. Ayrıyetten aldığım setleri de var mesela. Ay, kamera çarptım. Şurada varlar. Biraz şurada var. Ama dediğim gibi en popüler seti bu yirmi üçlü set. Bütün renkler var burada. Stabilo Boss'da başka renk yok yani. Bütün renkler burada bu şekilde. Çok sevdiğim bir set bu. Standlı olması da ayrı bir güzel. Bu şekilde buraya koyuyorum. Masada çok güzel duruyor bence. Şimdi de renklerine bakalım. Renkleri bu şekilde. E, hepsini denedim. iki bin yirmi bir renkleri, iki bin yirmi iki renkleri, pastel ve neon renkler var burada. Yani Stabilo Boss'un tüm renkleri yirmi üç tane. Bu şekildeler. Şimdi öbür ürünlere geçelim. Bir de Stabilo Boss minileri göstermek istedim öbürlerine geçmeden. Bunlar da Stabilo'larla aynı yazıyor. Bir tek onların mini boyu. Bildiğim kadarıyla mürekkepleri de aynı. Yani daha çabuk bitme gibi bir şey söz konusu değil. Bunun içinde ne kadar mürekkep varsa büyük olanların içinde de o kadar mürekkep var. Bunlar da bu şekilde gerçekten çok tatlış bir görüntüleri var. Bunları da sırf böyle <laughs> tatlı gözüktükleri için aldım bile diyebilirim. Acayip güzel gözüküyorlar. Ee, şimdi de Stabilo'nun keçeli kalemlerini sizlere göstereceğim. Bende iki set var yanlış hatırlamıyorsam. Onları da gösterdikten sonra Swing Cool'ları göstereceğim. İlk göstereceğim keçeli kalemler bu şekilde. Stabilo Cappy diye okunuyor diye biliyorum. Bu şekilde gözüküyorlar. Bunların ucunda şöyle delikleri var. Bunları isterseniz hani kalemliğinize vesaire takabiliyorsunuz. İçinden öyle bir aparat da çıkıyordu. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama bunlar yine çok uygun fiyatlıydı ben aldığımda. yirmi dörtlüsünü e, hatırlamıyorum ama bayağı uygun almıştım. Şimdi de bunların ise renklerini göstereceğim. Unutmadan ucunu da göstereyim hemen. E, keçeli kalem ucu gibi. Bu şekilde bir uca sahip. Şimdi de renklerine bakalım. Renkleri de bu şekilde, dediğim gibi e, çok uygun bir fiyata aldığım için çok da güzel yazıyorlar. Bu kalemleri artı bir seviyorum ben. E, keçeli kalem olarak genelde bunları kullanıyorum. Böyle başlık için falan da kullanabilirsiniz. Çok kalın yazmıyorlar. Ee, dediğim gibi renkleri de bu şekilde tercih edilebilir bir ürün. Geldik ikinci keçeli kalem setine. Bunlar da Stabilo Power'lar. Ee, bunlardan çok fazla bir yerlerde var mı bilmiyorum. Ben tesadüfen <laughs> gördüm bu kalemleri. Stabilo'nun böyle bir kalem olduğunu dahi bilmiyordum yani. Ee, yine çok severek kullandığım bir keçeli kalem. Bunlar öbürlerinden biraz daha kalın yazıyorlar. Ama renkleri falan aynı. Yani bütün renkleri aynı. Sadece bir tık daha kalın yazıyorlar. Şimdi de bunların renklerine bakalım. Aradaki farkı siz de göreceksiniz zaten. Öncelikle e, Stabilo Point seksen sekizleri göstermek istedim. Bende e, yirmi beşli bir tane seti var. Bir de ayrı ayrı aldığım birkaç tane tek tük kalemler var. E, toplamda da bu kadar var. Kaç tane var bilmiyorum. E, bu şekilde gözüküyorlar.
Zaten Stabilo Point seksen sekizleri birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çok ünlü bir, e, kalem. Yani çoğu kişi okulda vesaire başlık atmak için kullanıyor. Ben de o şekilde kullanıyorum. Şimdi hemen renklerini göstereyim. Bayağı bir renk var. E, swatch yapması çok uzun sürecek ama hemen deneyip geliyorum. Evet, Stabilo Point seksen sekizlerin de renklerini denedim. Renkleri bu şekilde. E, birkaç tane daha var ama onları şu an masada bulamadım. E, nerede bilmiyorum. Ama genel olarak renkleri bu şekilde. Yani burada tüm renkler var şu an. Birkaç tane eksik renk var. E, ama çoğunluğu bu şekilde. Bunları çok severek kullanıyorum. Böyle başlık atmak için falan çok tatlış oluyorlar. Ve bayağı uzun ömürlüler. Şimdi de, e, Pen altmış sekizleri göstereceğim. Bende Pen altmış sekizlerin on beşli bir set var. E, daha böyle içerisinde ana renklerin bulunduğu bir set aldım. Çok fazla kullanmıyorum keçeli kalem olarak. E, sadece böyle ana renklere ihtiyacım olduğu için on beşli bir setini aldım. Ama bunların yine yirmi beşlisi, yirmili, yirmilisi vesaire de var. E, uçlarını göstereyim hemen. Çoğu kalemin ucunu göstermeyi unuttum ama. Bu şekilde. Bunlar da Stabilo Cappy'lerden biraz ince yazıyorlar. Ee, şimdi bunların renklerini deneyeceğim. Burada şu an on dört tanesinin rengi var. Çünkü bir tanesini bulamadım. Ee, nerede bilmiyorum. Kayboldu <laughs> muhtemelen. Ama, e, onu şu an rengini de hatırlamıyorum. Acaba hangi renkti? Ama renkleri bu şekilde elimde olanların. Sanırım pembe vardı. Açık gibi bir pembe. O kaybolmuş. Tam emin değilim gerçekten. E, renkleri bu şekilde. Başka Stabilo'nun ürünü ne kaldı diye düşünüyorum. Aa, evet. E, Swing Cool'ları göstermeyi unuttum. Bir de Stabilo Neon'ları göstermeyi unuttum. O zaman hemen onlara geçelim. Stabilo Swing Cool'un bende bu şekilde on sekizli bir seti var. E, bu yeni çıktı. Yani yeni dediğim oldu birkaç ay. Ama bu şekilde e, standlı bir set. E, bir de böyle tek tek olanları var. Tek tek olanlar da e, şurada. Birkaç tane daha var ama onlar ablamda. E, ama olsun. Bütün renkleri var zaten burada. Toplamda on sekiz tane renkten oluşuyor. E, iki bin yirmi iki renkleri çıkmış ama daha Türkiye'ye gelmedi. Onlar da Türkiye'ye gelince tekrar belki bir incelemesini yaparız. Şimdi de hemen bunların renklerini göstereceğim. E, renklerini göstermeden bunların Stabilo Boss'larla e, farkı ne diye sorarsanız, bunlar onlara göre daha ince yazıyor. E, ve formları da dediğim gibi böyle daha ince, hani kalemliğinizde vesaire daha az yer kaplıyor. O zaman hemen şimdi bunların da renklerini göstereyim. Evet, renkleri de bu şekilde. Dediğim gibi bir de bunların iki bin yirmi iki renkleri var ama onlar daha Türkiye'ye gelmedi. E, gelince onları da sizlere gösteririm. E, bunlar Stabilo Boss'lardan bir tık daha ince yazıyorlar ve yine gerçekten renkleri çok güzel. Sık sık kullandığım bir kalem. Özellikle kalemlikte çok az yer kapladığı için genelde bunları götürüyorum okula. Ee, şimdi Stabilo Neon'ları göstereceğim. Hemen onlara geçelim. Stabilo Neon'larda bunlar böyle, e, krem kabına benziyorlar birazcık. Yani ona benzetiyorum ben genelde. Stabilo Boss'larla hiçbir farkı yok bu arada. Uçları vesaire renkleri de aynı ama şimdi bunların da renklerini hemen deneyelim. Renkleri de bu şekilde. Dediğim gibi Stabilo Boss'larla hiçbir farkı yok. Bir tek dış görünüş olarak bunlar daha göze hitap ediyor bence. Ee, renkleri de bu şekilde neon yazıyor.
Evet, bugün e, bende olan bütün Stabilo'nun ürünlerini inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.